Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün N on birden getirmiş olduğumuz U S B hızlı şarjlı çakmaklık girişini deneyeceğiz. Ama videonun ana amacını açıklayayım. Temele geçelim. Şimdi arkadaşlar bunun videosunu çekmiştik. Bu K N Master'dan almış olduğumuz çakmaklık şarjlı olan yeni nesil bir şarj aparatı. Bakın burada bir çakmaklık girişi var. Bir de iki adet U S B normal şarj iki nokta bir amperlik bir şarjımız var. Birkaç arkadaş şey demişti ya bunlar mı kaldı yeni nesilde, artık eskiden de bu normal hızda şarjı kullandıklarımız falan, artık yeni nesil hızlı şarjlar var demişlerdi. Ben açıkçası bunu da açıklamıştım. Buna bir tane hızlı şarjlı çakmaklık girişi aldığınızda o sizin yeni nesil dediğiniz ürünlerden daha alternatif, daha kullanılabilir bir ürün ortaya çıkacak demiştim. Bugün bunu yapacağız sizle birlikte. Öncelikle ben bu aleti niye aldım, işte yavaş şarj olmasına rağmen neden tercih ettim onu açıklayayım. Kampa gidiyoruz, sağa sola gidiyoruz ve bazen çakmaklık şarj girişli aparatlarımız oluyor. Örnek veriyorum, benim havalı yatağı şişirmek için kullandığım kompresör, motosikletimin lastiğini şişirmek için kullandığım kompresör çakmaklık girişli. U S B girişleri de var ama benimki çakmaklık girişli. Ee, o yüzden ben alacağım üründe hem U S B girişi olsun, hem de çakmaklık şarj girişi olsun, hem de şu değerleri de görebilmek istedim açıkçası. Ve ben genelde şu U S B aparatları uzun yolda kullanıyorum arkadaşlar. Yani hızlı şarj aramıyorum. Hani normal şarj benim için yeterli oluyor. En az bir saatlik yola gidiyorum ve bir saatte de zaten telefonum ortalama hemen hemen şarj oluyordu. Ve şöyle bir şey daha var. Bilirsiniz yeni nesil telefonlarda hızlı şarj telefonun bataryasını hızlı tüketir arkadaşlar. Ee, yani batarya ömrünüzü çabuk bitirir açıkçası. O yüzden mesela iPhone falan yüzde seksenden sonra hız şarjını, yani şarj hızını düşürüyor. yüzde seksene kadar iPhone'lar çok hızlı şarj olur. Kullanıcılar bilir. Diğer telefonlarda vardır bu. yüzde seksen, yüzde doksandan sonra şarj hızını iyice düşürürler ki batarya ömrü uzun olsun diye. O yüzden normal şarj batarya ömrü açısından daha, e, kullanılabilirdir arkadaşlar. Fakat biz böyle mi kullanacağız? Hayır. Dedi ki ya yarın bir gün, şimdi bakın D J I Osmo Action üç kullanıyorum ben. Osmo Action üçte otuz watt hızlı şarj desteği var. Çekimlerde bazen şarjım bitiyor. Tek bataryam var malum. Hızlı şarj etmem gerekiyor. O yüzden hemen gittim N on birden kampanyaya girmiş. Linkini aşağı koyacağım. Omars marka kısa küçük, e, çakmaklık girişli şarj ve bakın yirmi iki buçuk watt, yirmi watt ve otuz watt destekliyor arkadaşlar. Maksimum otuz watt'a kadar çıkabiliyor hızı. Kutu gitti. Baba akü gitti. Alalım kutumuzu. Arkaya da gösterecektim ama arkada gösterilecek pek bir şey yokmuş. Detayın hepsi buradaymış. Şimdi kutumuzu açıyoruz. İçerisinden aparatımızı çıkarıyoruz. Tek el kullanma ustası olarak. Evet, bakın burada Omars marka. Bunu da çıkaralım.
Evet. Bu kadar. Bakın büyüklüğünü şöyle <laughs> parmağımla göstereyim. Küçücük bir şey. Ve şurada bir çengel var çıkarmak için. Bunu buraya çok nizami bir şekilde takıyorum. Şimdi o eski nesil dediğiniz çakmaklık girişi nasıl bir hal alacak bakın. Böyle mavi morumsu bir de ışığı var. Çok tatlı duruyor. Bakın şu an bir, iki, üç tane U S B şarj girişimiz oldu ve U S B C Type-C şarj girişimiz de oldu. Toplamda dört tane şarj girişimiz var ve otuz watt'a kadar destekledi. Yani bu demode dediğiniz ürün aslında şu an, e, kullandığınız yeni nesil ürünlerden <laughs> daha iyi bir hale geldi. Bakalım hızlı şarjda destekliyor mu? Hemen babamın telefonunda destekleyeyim. Bu D J I Osmo Action üçün Type-C'den Type-C'ye yeni nesil telefonlarda biliyorsunuz hızlı şarjda çift tarafta Type-C şarj kullanılıyor. Deneyelim. Osmo Action üçün kablosuyla takalım. Süper hızlı şarj. Gördüğünüz gibi destekliyor. Şu an süper hızlı şarjda telefonumuz şarj ediyor ve üç tane de şarj girişimiz var. Yarın bir gün kampa gittiğimde işte çakmaklık girişi bana lazım oldu. Hemen şunu şuradan bakın burada çengelinden çek çıkar, çakmaklık girişini kullan. Gördün mü demode ürünü nasıl moda oldu? <laughs> K N Master'a buradan tekrardan şöyle gösterelim. Teşekkür ediyoruz bu ürün için. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı efendim unutmayın. Bu arada K N altı bin yüzün de burada ince bir detay olsun diye koydum. Bununla ilgili video gelecek. iki aydır kullanıyorum. İyice kullandıktan sonra video çekeyim dedim. Çok güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ürün çok güzel abi. Görüşmek üzere.